Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. <laughs>
Bugün nereye gidiyoruz?
Kınalıada.
Kınalıada'ya. Evet.
Şimdi vapurdayız. Ee, Mavi Marmara'ya bindik. on kırk beş vapuruna Pendik'ten. Bakalım neler olacak.
Bakalım, izleyin ve görün.
Bu büyükada. Hemen yanındaki Heybeli. Onun yanındaki de, onun yanındaki çekelim kameramanın <laughs> sağındaki. Neyse, Büyükada'ya da önce biz gitmiştik ama oralarla ilgili şu an çekim yapmadık. Umarım ileride yaparız. Heybeliada için umarım orayı iyi bilen birisiyle yapacağız. Ee, Burgazada'ya da hiç gitmedik ama umarım oralarda da çekim yaparız, değil mi?
Özgürlük inşallah.
Yeniden merhaba. Şu an Kınalıada'da Kumluk plajındayız.
Burada denize gireceğiz.
Kınalıada'da indiğimiz zaman motorla alıyorlar. Aşağı yukarı fiyatlar işte yirmi beş otuza da var.
yirmi beş lira.
Aynen, girişte direkt girerseniz yirmi beş otuza var. Daha fazla ilerlerseniz
altmış, yetmiş, seksene kadar çıkıyor ama aynen yasak.
evet çıkıyor. Bazı yerlerde yiyecek içecek getirmek yasak.
yirmi beş liralıklarda şöyle bir durum var. Çok yakın olabiliyor. Hani biraz daha düşük, uygun, daha uygun fiyatlı olduğu için. O yüzden biz daha orta fiyatlı seçim yaptık.
Direkt kıyısındakilere girerseniz şezlonglar çok dip dibe. Bizim girdiğimiz yer fena değil.
Bir de korona var biliyorsunuz. O yüzden çok tavsiye etmiyoruz diyebiliriz.
Evet. Halk plajına sakın girmeyin. Özellikle kadınlar için söylüyorum bunu.
<laughs>
Sakın girmeyin. Çok erkek dolu.
Çok fazla.
Aşırı yani. Böyle bir şey olamaz.
Yani genel halk plajının durumları zaten bu şekilde.
Buraya girişte kırk T L verdik işte Kumluk plajına. Bence fena değil. Denizi de eğer ön taraf dalgalıysa arka taraf sakin oluyormuş.
Ada için şöyle bir tavsiye verebiliriz. Kesinlikle nakit paranızı böyle alın, hepsini koyun. Çünkü hiçbir yerde kredi kartı geçmiyor ve çok zorlanıyoruz.
Evet. Evet. Sadece Denizbank var A T M olarak da.
Zorunda. Aynen. Bakkala gidiyorsun yine nakit. Her şey nakit yani.
Evet.
Değişik bir yer.
Nakit çekip gelmek daha avantajlı.
Daha denize girmedik. Denizi yorumlayamıyoruz.
Evet. Bir de buradan İstanbul'dakiler için söylüyorum. <laughs> Bostancı'dan Mavi Marmara'yla direkt Kınalı seferleri var ama İdo'yla dolandırıyor. Geçen öyle yaptık. İşte Büyükada, Heybeli, bu Burgazada ve Kınalı diye yaptık.
Benim ilk gelişim ama İrem'in ikinci.
Çok uzadı. Şimdi burada direkt yirmi beş dakikada falan geldik. O da güzeldi.
Yani değişik etkinlik yapmak isteyenler için ya da aynen.
Evet. İstanbul'dan hafta sonu için günübirlik kaçmak isteyenler için bence güzel. Arka tarafta da dediğim gibi bir yer vardı ama oranın işletmecisini hiç sevmedik. otuz T L'lik olan adını Kamos muydu? Öyle bir şeydi galiba. <laughs> Yanında da Yuka var. Orası da altmış T L.
Kamos buraya dislike atacak.
<laughs>
Bu, bu videoya. <laughs>
Orası da altmış T L. Aslında orası da güzel ama orada da yiyecek içecek yasak. Burada hani öyle çok sorun olmuyor dediler. Öyle çok gözünüze sokmazsanız problem yok dediler.
Evet.
Bence fiyat performans arasında da güzel, evet.
Şu anlık güzel gidiyor, evet.
Bir de o arkadaki otuz T L'lik yerlere e, buradan elektrikli motorlar kaldırıyorlar. O da adam başı on lira. Bence siz her şeyinizi evden getirin.
Benim hiçbir fikrim yok.
Biz kahvaltı için falan getirdik her şeyimizi.
<laughs> Yani buradan da alabilirler canım. Buraya belki <laughs> bilemiyoruz.
Su, çekirdek. Burada fiyatları bir tık daha yüksek tabii.
Belki bir sonraki videomuzda burası bize sponsor olursa biz de buradan <laughs> biz de buradan almaya devam ederiz.
Aynen. Aynen. Genel olarak şu an için güzel. İskelesi falan da var. Kınalıada'yı da eğer buradan erken çıkarsak e, gezeriz.
Evet, gezeriz bakalım.
Evet.
Gezebilecek miyiz?
Bizim için güzel bir gün olacak gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın şimdilik.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Evet, şimdi plajdan çıktık.
Plajdan çıktık.
Beşte bir kere motor alıyormuş. Onun dışında kendi imkanlarımıza dönüyormuşuz merkeze.
Saat dört buçuk bekleyebilirdik.
Evet.
Ama yürümeyi tercih ettik çünkü sporcu kızlar.
altı yedi dakika falanmış. Şöyle göstereyim biraz da. Baya güzel bence ya yürüme yolu.
Ay bizim de hoşumuza gittiyse sekiz yüz metre falan yazıyor. on dakika.
Evet.
Biz de dedik bir hareket edelim.
Evet.
Çok yüzmedik. Bari bu şekilde enerjimizi atalım.
Deniz bence çok temizdi. O arkada otuz T L'lik dediğim yere göre çok daha temizdi bu arada.
Ben bilmiyorum. <laughs>
Burası da soğuktu ve çok iyi geldi aslında. Ya genel olarak memnun kaldık bence.
Evet, çok güzel. Benim biraz yosun fobim var ve hani çok yosun yok ama böyle çok az görmek bile giremiyorum. Benim gibi fobisi olanlar sadece böyle hafif ayağını sokup <laughs> çıkabilir.
Arkadaki denize göre daha az yosun vardı. Ya İstanbul şartlarına göre gayet iyiydi.
Çok iyi aynen.
Manzara falan da çok güzel. Şimdi yerlerde gösteririz. Şimdilik bu kadar, merkeze doğru yürüyoruz. Sonra bir şeyler yiyeceğiz.
Evet, bir midye.
Yediğimiz yerde de olmazsa çekeriz. Evet.
Görüşürüz.
Güle güle. Arkadaşlar yürümeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü gerçekten güzel manzaralar var. Yani motora binseydik biz bunları göremeyecektik. Yaz aylarında güzel. Özge. Burada e, bir yere oturduk. Adı neydi? Adres Köşe Meyhane diye geçiyor.
Köşe.
Biz burada midye tava ve lahmacun yiyeceğiz. E, denize hemen dibinde, sahile çok yakın.
Ve bira içeceğim.
<laughs> Evet, o bira içecek. Buradan hemen iskeleye binip gidebiliriz. Genel olarak güzel. Fiyatları fena değil. Midye bira otuz beş liraymış.
Orta biraz pahalı.
Yani tabii biraz pahalı ama adalar şartlarında iyi. Bu şekilde.
Aynen. Normal adaya göre herhalde. Evet. Arkadaşlar dondurmalarımızı aldık. Yemeye başladık. Ömer Usta.
Bu da hemen iskelenin yanında. Rahat bir şekilde bulabilirsiniz.
Direkt yanında.
Bir topu beş lira. Ee, genel olarak yediğimiz yerde lahmacun güzeldi. sekiz T L'ydi. Onun dışında biraz pahalıydı ama.
Midye tava çok güzel değildi.
üç tane midye tavaya otuz beş lira verdik. Bir tane de bir anla işte.
Hmm.
E, ama onun dışında genel olarak çok güzel.
on beş lira verdik.
Günübirlik tatil için, İstanbul'da yaşayanlar için günübirlik tatil olarak gayet uğrak bir nokta.
Çok güzeldi.
Dediğimiz gibi işte Heybeli'ye inşallah götürülürse. <laughs> Ee, daha iyi bilen biriyle ama burası için gerçekten güzel, gezilebilir.
<laughs>
Mekanlar güzel. Yürüyüş yolu olarak arabada olmadığı için elektrikli motorlarla hareket ediyorlar. Çok rahat bir şekilde yürüyebiliyorsun sokaklarda, begonviller falan var.
Biz hep yürüdük.
Evet, çok güzeldi.
Yürüdük. Çok güzeldi. Yani toplam yirmi dakika falan yürümüşüzdür ama toplam.
Evet evet. Gayet güzeldi. Eğer böyle videoları çekmemizi isterseniz beğeni basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.